Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı iki tane her yönde kazan, iki tane de mega altından yana deniyoruz. Toplam 400 TL verdik. Bakalım ikramiye çıkarabilecek miyiz? Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk mega altın kartımızdan başlayalım. Kazanan numaralar 21, 3, 9, 25, 23 ve 4 numaralarımız. İlk sayı 1. 23, 25 var. 24 geldi. 17, 8, yukarıda 9 var. Yine bir sayıyla kaçtı. Ve 11. İlk sıra boş. İkinci sıra 19, 26, yukarıda 25 var. 6, 27 ve 18. Bu sıra da boş. Üçüncü sıra 12, 10, 13, 15, 7. Bu sıra da boş. Son sıra 16, 29, 14, 20 ve son sayı 30. Rakamlarda herhangi bir şey yok. Bonuslara bakalım. Tatil, kedi, atnalı ve yıldız. Bonuslar da boş. Mega altın ilk kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok. İkinci megaya bakalım. Kazanan numaralar 2, 23, 5, 28, 10 ve 11. Evet. Burada iki sayı peş peşe geldi. 11, 10. Bakalım denk getirebilecek miyiz? İlk sayı 20, 17, 16, 30, 22. İlk sıra boş. İkinci sıra 8, 6, yukarıda 5 var. Bir sayıyla kaçtı. 25, 14, 18, bu sırada boş. Üçüncü sıra 26, 15, 9, yukarıda 10 var. 13 ve 12. Yukarıda 11 var. Son sıra 1, yine bir sayı. Yukarıda 2 var. 3, bu nedir ya? 29, birer sayıda. 19 ve son sayı 4. Rakamlarda yine bir şey yok. Bonuslara bakalım, bir şey var mı? Yüzük, uçak, ev ve saat. Mega altın kartlarımızın ikisi de boş. Her yönelere bakacağız. Bakalım. Her yöndelerde ikramiye var mı? Yukarıdan ilk sıra anahtar, araba, anahtar. Ortadaki sıra, evet, bir anahtar da buradan geldi. Ortadaki anahtar ve taç. Şimdi burada anahtar olsa hem yukarıdan aşağı hem çapraz olacak. Şurada anahtar olsa yine çapraz oluyor. Buraya bir açalım. Evet. Çapraz üçlü anahtar geldi. Peki burada anahtar var mı? Evet. Yukarıdan aşağı da var. Bir de böyle çapraz var. Ortadaki de pusula. Evet. Altı yönde ikramiye var. Yukarıdan aşağı şöyle çapraz, bir de böyle çapraz. Evet, bakalım ikramiyelere. 50. Bir 50 de buradan 100. Güzel. 100 buradan 200. Kart 500'lük herhalde. 300. Bir de yukarıdan aşağı var. 300, 400 ve 500. Evet. 500 TL ikramiyesi var bu kartımızın. Güzel. Hem maliyeti kurtardı, 100 TL de kâra geçirdi şimdiden. Son kartımıza bakalım. Bakalım bunda ikramiye var mı? Yukarıdan ilk sıra atnalı, kart ve atnalı. İlk sıra, ortadaki sıra atnalı. Hadi bundan da bir ikramiye çıkaralım. Ortadaki kart, bu yandaki taç. Buradan taç işi bozdu. Peki burada atnalı var mı? Kartın gidişatı belli. Nar, buradaki yıldız, bu yandaki de taç. Evet, burada iki taç var, iki atnalı var, iki kart. Üçüncüsü yok. Maalesef bu kartımız boş.
Megalar da boş ama şu kartımızdan 500 TL ikramiye çıkardık. 100 TL karla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.